Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Deniz parkurundayız arkadaşlar. En sevilen parkurlarımızdan bir tanesi biliyorsunuz deniz parkuru. Bugün deniz parkurunda en iyi iş yapacak arabaları getirdim. 2022 model SUV'lar, yani SUV'ler bugün bizler olacak. 2022 model SUV'ler çok güzel. BMW X6'yı görüyorsunuz. Recep abi kullanacak. Yanında Mercedes'in GLS 63 modeli var. Şöyle bir arkadan da bir bakın. Araç mükemmel duruyor. X6'yı görüyorsunuz. İki arabada gerçekten çok güzel. Burada Hyundai Tucson var arkadaşlar. Tucson'u zaten çok iyi biliyorsunuz. Burada yine Kia Sportage'i görüyorsunuz. Şöyle bir bakın. Gerçekten muhteşem duruyor Tucson ve Sportage. Burada Volkswagen Tiguan bizler olacak. Baldi kullanacak. Burada ise Toyota RAV4 bizlerle. Şöyle tekrar görüyorsunuz. Arabalar inanılmaz iyi arkadaşlar. Tamamı 2022 model SUV'larla deniz parkurundayız. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim ve başlayalım. Recep abi şu an BMW X6'yı kullanacak. Recep abi hoş geldin. Lan lan hoş bulduk lan. Şşt, vallahi parkı çok güzel ha. Arabam da çok güzel. Bakalım neler yapacağız. Ben kesin parkuru bitiririm bugün, söyleyeyim sana. Recep abi öyle bitiririm demekle olmuyor. Bu parkur basit gözüken ama zor parkurlardan arkadaşlar. Öyle herkesin bitirebileceği bir parkur değil Recep abi. Hadi bakalım X6 ile şu an için deniz parkuru başladı. İlk rampa atlayışı çok iyi. İkinci atlayış geldi. Recep abi al sana bitiririm. Abi sana dedim yani bu parkur basit gözüküyor ama bitiremezsin. Recep abi havalandı. Havası suyun içinde bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maalesef ama maalesef olacağı buydu arkadaşlar. Demiştim size. Recep abi havalanmasın arkadaşlar. Bu parkur kolay değil. Zor bir parkur. Recep abi gördün. <laughs> Suyun içinde. Maalesef BMW X6 ve Recep abinin performansı başarısız arkadaşlar. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Batman'in arabası çok güçlü. Onu söyleyeyim öncelikle. Mercedes'in GLS 63 modeli çok güçlü bir araç. Çok yeni bir 2022 model bir SUV. Mükemmel bir araç. Bakalım bugün deniz parkurunda Batman neler yapacak arkadaşlar. Hadi Batman dostum başlayalım. Abi araba çok güzel ya. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Tamamı güzel bir araba. İlk atlayış bayağı bir güzel atladı. İkinci rampamız orada bekliyor. Deniz parkurunda 2022 model SUV'larla yarışıyoruz da. Mercedes ne yaptın ya?
Abi bu ne biçim bir atlayış? Bu kadar hızlı bir arabadan böyle bir kötü bir uçuş <laughs> olamaz arkadaşlar, olamaz gerçekten. Çok kötü bir performans izledik Batman'den. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Çok kötü. Recep abi bakın gözüküyor suyun altında. Recep abi hala orada bekliyor. Batman de bekleyecek. Çünkü diskalifiye oldular. Şu an durumlar oldukça kötü gidiyor arkadaşlar. Bir beni izleyin. Size ben bir başarıyı göstereyim de herkesin keyfi yerine gelsin. Siz de hala favori arabanızı yorum bölümüne yazmadıysanız yorumlara favori arabam şudur gibisinden yorum yapabilirsiniz. Benim favori arabam Hyundai Tucson. Sizinki hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şu an için Tucson'cular çok heyecanlı eminim. Ben de heyecanlıyım. İlk rampayı gördüm. Şimdi atladım. Gayet güzel. Gayet güzel, sıkıntı yok arkadaşlar. Sizin için bitirmeye çalışacağım bu parkuru. Zor bir parkur biliyorum ama Hyundai Tucson. Tucson. Allah seni ne yapsın ya. Abi gene atlayamadık ya. Gene atlayamadık, gene atlayamadık arkadaşlar. 3'te 0 resmen. Recep abi, Batman ve ben maalesef deniz parkurunda başarısız oldum. Hiçbir şekilde geçemiyoruz arkadaşlar. Parkur inanılmaz zor. Bakın gerçekten diyorum. Parkur çok zor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bitiren elbet çıkacaktır. O zaman devam edelim. Karşınızda Demir Adam var. Demir Adam'ın arabası Kia Sportage. Çok güzel bir araba. Gerçekten güzel bir araba. Aracı görüyorsunuz. Demir Adam, araban çok güzel dostum. Bitirebilecek misin parkuru? Örümcek abi var ya, Kia Sportage mükemmel bir araba biliyor musun? Parkuru kesin bitireceğim. Baldi de beklesin orada beni. Bakalım neler yapacağız. Oo, biraz drift yaptırıyorum arabaya. Oo, çok güzel bir araba gerçekten Örümcek abi. Çok hızlı gözüküyor. İlk atlayışımı yaptım. İşte budur be. Demir Adam'ın gücünü göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım görecek miyiz? İkinci atlayış. Kia Sportage. İlk kez buraya geçen bir araba oldu 2022 model SUV'lardan. Demir Adam çok güzel başladı. Şu an için heyecan dorukta. 3'te 0 yapmıştık ama Kia Sportage şu an için çok güzel gidiyor. Gerçekten başarılı. Allah Allah. Bu ne güzel bir uçuş. Bu ne güzel bir uçuş. Çok güzel, çok güzel. Bir atlayış daha. Abi bu adam bu işi yapacak anlaşıldı. Kia Sportage gerçekten güzel uçuşlarla deniz parkuru. Aman yavaş abi, yavaş yavaş yavaş, dön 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 dön. Evet güzel. Buradan döneceğiz. Aynı yolu tekrardan gidiyoruz biliyorsunuz. Aman Sportage geri gel. Çok güzel bir araba gerçekten, 2022 model bir SUV biliyorsunuz. Sevilen arabalardan bir tanesi. Zorlu deniz parkurumuzda ilk aşamayı başarıyla geçti. İkinci aşama başlıyor arkadaşlar. Zor olacak. Gerçekten zor olacak. Kia Sportage çok güzel be. Abi ben size bir şey diyeyim mi?
Demir adamcılar, Kia'cılar rahat bitirecek parkuru. Sorunsuz bitirecek arkadaşlar, göreceksiniz. Şu an için Demir Adam'ın performansı çok güzel gidiyor Kia Sportage ile. Hiçbir şekilde başarısız olma ihtimali görmüyorum. %100 parkuru bitirecek arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyor gördüğünüz üzere. Kia Sportage bir atlayış daha yaptı. Abi olay budur ya. Vallahi budur. Olay budur diyoruz. Son atlayışta başarılı Kia Sportage. Mükemmelsin. Bir daha atladı ve parkur sona erdi. Çok ama çok güzel bir performans. Hala dönüyor. <laughs> Fırıldak gibi. Çok güzeldi ya. Abi keşke herkes böyle bitirebilseydi. Ama herkes Kia Sportage değil. Herkes demir adam değil arkadaşlar. O zaman keyfimiz yerine gelmişken devam edelim. Gelsin bakalım. Baldi misin? Aha Baldi gelmiş. Ya bir dakika ya. Herkes parkuru bitiremiyor. Demir adam nasıl bitirdi? Ya herkes bitiremiyor diye o da bitiremeyecek mi? Baldi belki sen de bitireceksin şimdi. İyi yarışan kazanır arkadaşlar. Düzgün yarışan kazanır. Arabayı iyi kullanan kazanır. Baldi'yi izleyeceğiz. Volkswagen Tiguan'ı kullanacak Baldi. Çok güzel bir arabalardan bir tanesi Tiguan. Ne yapıyorsun? <laughs> Sakin ol. Tamam sakin. Sakin. Araba çok kayıyor arkadaşlar. Aman abi yavaş ol ya. Araba çok kayıyor. İnanılmaz bir kayışı var bu arabanın. Volkswagen Tiguan. Şuna bakın. Muhteşem bir uçuş. Allah yavaş. Yavaş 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 yavaş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi Tiguan de çok güzel başladı. Muhtemelen parkuru bitireceğini düşünüyorum Tiguan'in. Böyle giderse zaten bitirecek gibi duruyor. Ama yine de görmemiz lazım. Tiguan'in gücü muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Önemli olan başarıya ulaşmak. Şu an biraz böyle hafif yan yan uçuyor. Bu biraz sıkıntı. Haberiniz olsun. Yan yan gitmesi problem olabilir. Bakın yine böyle hafiften dönüyor gibi oluyor ama sıkıntı yok. Baldi'ye güveniyoruz. Sol taraftan girişini yaptı. Etrafı bir tur atacak ve ardından finish gelecektir diye düşünüyorum. Volkswagen Tiguan'le performans çok güzel gidiyor arkadaşlar. Baldi mükemmelsin deniz parkurunda. Devam et bakalım. Devam et. Aynı yolu tekrar dönüyoruz biliyorsunuz. Deniz parkurları çok seviliyor. Zaten 2022 model araçlar hep sevilen araçlar olmuştur. Fakat bugün başarımız biraz düşük arkadaşlar. Tek bir araba bitirebildi. Bakalım Tiguan neler yapacak? Tiguan nereye uçuyor? Baldi ya. Abi niye düz gitmiyorsun ya? Abi parkuru neredeyse bitmişti. Ama o kadar yamuk bir uçuş yaptı ki Baldi. Maalesef ama maalesef Durum kötü arkadaşlar ve Baldi diskalifiye oldu. Sadece şu ana kadar Demir Adam başarılıydı biliyorsunuz ama son kahramanımız Kaptan'ı henüz izlemediniz. Kaptan bugün Toyota RAV4'ü kullanacak arkadaşlar. Yine Toyota ailesinin 2022 model SUV'lerinden bir tanesi. Çok güçlü, onu söyleyeyim. Gerçekten çok güçlü ve hızlı bir SUV. Pahalı ve yeni bir SUV tabii ki 2022 model arkadaşlar. Aman abi dönme. Dönme. Yavaş dön. <laughs> Sakin ol. Güzel. Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. İlk atlayış Toyota RAV4. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Umarım devamında da başarı olur arkadaşlar. RAV4 gücü diyoruz. Çok iyi gidiyor. Gerçekten çok başarılı. Tekrar bir atlayış. Toyota RAV4. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Şu uçuşlara baksanıza. Mükemmel. Gerçekten mükemmel diyebilirim. Tekrardan bir RAV4 atlayışı. Çok güzel. Gayet güzel hem de. Şu gidişlere baksanıza. Harika gidiyor. Gerçekten harika gidiyor. Toyota RAV4 bir atlayış. Mükemmel. Bugün 2022 model SUV'ler kötü başladı arkadaşlar. 4 araba diskalifiye, aman RAV4. Bir tane aracımız Kia Sportage ile Demir Adam deniz parkurunu bitirebilmişti. Şu an kaptan da gene bizi umutlandırdı. Çünkü ilk aşamayı başarılı bir şekilde geçti. İkinci aşama birazdan başlayacak ve parkuru bitirebilecek mi? Beraber göreceğiz. Kaptan gücü gelsin bakalım. Başladık abi. Toyota RAV4 geliyor. Toyota RAV4 ilk atlayış. Güzel. Çok yalnız yandan gitme abi. Ortalı atlamaya çalış. Baldi gibi diskalifiye olursun. Sana söyleyeyim şimdiden. Görüyorsunuz. Abi olay budur ya. Vallahi budur. Çok güzel atlayışlar yapıyor gördüğünüz gibi. Toyota RAV4 çok güzel gidiyor. Umarım parkuru bitirir. Ama henüz hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Şimdilik güzel gidiyor sadece. Onu bilin. Gerçekten güzel gidiyor. Atlayışlar bayağı bir iyi. Gerçekten çok güzel. RAV4 çok iyi gidiyor. Son bir atlayış. Artık Toyota RAV4 için parkuru bitirdi diyebilir miyiz? Diyebiliriz şimdi. Mükemmel bir performans geldi. Kia Sportage'den sonra Toyota RAV4 de bugün gerçekten işin hakkını verdi arkadaşlar. Bu iş böyle yapılır dedi kaptan. Kaptan tebrikler dostum. Demir Adam tebrikler dostum. Kia Sportage ve Toyota RAV4 bugün deniz parkurunda başarılı olan arabalarımız. Maalesef 4 araba bugün diskalifiye oldu. Daha iyisi olabilir miydi? Evet olabilirdi. Ama bugün 2 tanesi bitirebildi. Zor bir parkurdu. Yani zor olduğu için 4 tanesi diskalifiye oldu. Uçamadı, hızı yetmedi ama en azından 2 kişinin bitirmesi bizleri mutlu etti. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve bu iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.